Evet kıymetli arkadaşlarım, sevgili dostlarım, hepiniz bu videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz bu videoyu izlerken ben çok uzaklarda olacağım. Bir aksilik olmazsa arkadaşlar, bir sıkıntı olmazsa inşallah siz bu videoyu izlediğinizde ben Antalya Konyaaltı'nda olacağım. Bir süre orada takılacağım. Transfer haberlerini duyumlarını da iki kanalımızdan birden sizlere iletmeye çalışacağım. Hatta daha çok shorts videosu da atmaya çalışacağım. Bilginiz olsun, deniz kenarından falan shorts isterseniz mutlaka belirtin. Aynı zamanda bu kanalda hediye üyelik için ya para biriktiriyorum arkadaşlar. Samimi söylüyorum, para biriktiriyorum. Vallahi diyorum bak, ciddi söylüyorum. Sizden tek ricam var. Hype atmaya devam edin. Reklamların üstüne tıklayabilirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. 1-2 gün içinde yine 50 tane kişiye hediye üyelik vermek istiyorum bu kanalda. Yani Kadıköy Sokak 1907 kanalında. Ne olur bana destek olun arkadaşlar. Ben de size hediye üyelikleri göndereyim. Hani çok özür dilerim bu tabiri kullandığımız için ama köpeğiniz olsun hediye üyelik. Yeter ki siz bu desteğinizi sürdürün. Şimdi diğer kanalda bazı olayları anlattım. Kısaca yine o olayları anlatayım. Çok kısa bir şekilde hani madde madde başlık başlık anlatacağım. Fenerbahçe Beko Jasikevicius'la 4 yıllık anlaşmada hak etti. Sonuna kadar hak etti. Arda Turan Fenerbahçe'yle yıldızı istiyor dedik. Skriniar'la Fenerbahçe'nin transfer masasında olduğunu söyledik. Osayi Beşiktaş için imzaya geliyor derken Osayi Beşiktaş işi iptal oldu. Yani dün akşam saatlerinde açıklanan şey Beşiktaşlı yönetici ne dedi? Serdal Adalı, başkan demiş, özür dilerim. Osayi'nin babasının son anda değişen anlamsız istekleri nedeniyle transferi durdurmak kararı aldı. Karşı taraftan haber bekliyoruz dedi. Osayi Samuel daha önce konuştuğumuz ve anlaştığımız şartlarımıza uyarsa gelir. Aksi takdirde alternatiflerimiz hazır dedi ve Yağız da dedi ki Osayi'nin uçak biletlerini Beşiktaş iptal etti dedi. 1.9 milyon euroydu, daha doğrusu 1.7, bonuslarla 1.9'a çıkan bir maaştı. Ben size daha önce bir şey söyledim, hatırlıyor musunuz? Dedim ki ister misiniz Fenerbahçe Walker'ı alamasın da tekrar Osayi ile sözleşme uzatsın diye. Ben sadece soruyorum size arkadaşlar ama şunu da belirteyim. Bizim teklifimiz 1.3 milyon euro. Yani 1.3 ve 1.7 arasında gidip de 1.7'yi tercih eder mi? Ona bir şey diyemem. Ama şu bir gerçek. Osayi olayı ortalığı 56 yapacak. Görünen o ki. Onun dışında Skriniar için de ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani Allah'tan bir mani gelmezse bu iş iyiye doğru gidiyor. Selçuk Şahin'in ilk hamlesi Fenerbahçe'den diyor. Miha Zajc'tan bahsediyor. Fakat aldığım son dakika duyumunu söyleyeyim. Diğer kanalda bu duyumu vermedim. Miha Zajc Eyüpspor'a kesinlikle gitmek istemiyor. Bunu da söyleyeyim. Becao Fransa yolcusu demiş, keşke.
Keşke. Sevgili Ekrem Konur diyor ki Becao için 13-15 milyon euro civarındaki rakamları talep ediyor Fenerbahçe demiş. Yani Ekrem Bey'in saygı duyuyorum ama yanlış anlaşılma var. Birisi 8 versin. Hatta 7 versin, Becao'yu hemen satmasak ben bu işlerin hepsini bırakıyorum. İki kanalda kapatıyorum. 7-8'e razıyız. Szymanski de 12'ye razıyız. Ben söyleyeyim de hani beni kimse yanlış anlamaz nasıl olsa, ben sizin bir kardeşiniz olduğum için. Aynı zamanda bakın diğer kanaldaki son günlerdeki duyumları da tekrar etmiş oluyoruz arkadaşlar. Hocam tekrara düşüyorsun diyen arkadaşlar varsa dediğim gibi bakın aralarda yeni bilgileri sıkıştırıyorum. Fenerbahçe'ye Paris Saint Germain'le yıldız önerildi. Asensio. Bunu daha önce de söyledim. Ben size Asensio ile ilgili bir şey daha ekleyeyim. Asensio Jose Mourinho ile görüşecek ve Talisca'nın gitme durumunda Asensio'nun biz bir numaralı talibiyiz ve bonservis istemiyorlar bizden. Maaşla anlaşın yeter diyorlar. Hatırlatayım. Djiku, Livakovic, Fenerbahçe bunlara takım arıyor demiş. %100 doğru. Ama Djiku'ya da Livakovic'e de şu an için bir teklif yok. Fakat Nantes takımını bir yere not edin. Lazım olacak. <clears throat> Onun dışında John Duran var. Onu geçelim. Şimdi Fenerbahçe'nin güncel yabancı oyuncularını anlatmaya gerek yok. Kural 12 artı 2. Yani 12 tane yabancı artı 2 tane 1 Ocak 2003 ve daha sonra doğan kişilerden oluşacak. Şimdi John Duran olayına çok detaylı gireceğim. O yüzden bir dursun. Sancho. Jadon Sancho. Merak ediyorum arkadaşlar. 3 gündür, yok özür dilerim. 6 gündür Jadon Sancho düzenli olarak Juventus'a gidiyor. Bugün de Juventus'tan imzaladı mı yoksa daha var mı? Hani merak ettiğim için soruyorum. Şaka yapmıyorum lan. Gerçekten soruyorum. Bugün de imzaladı mı Jadon Sancho? Çünkü benim bildiğim Jadon Sancho düzenli olarak yani 2 günde bir 3 günde bir imzalıyor da. Arkadaşlar ben bir bilgiye ulaştım. Jadon Sancho, bak bunu videolarda söyledim. İki kanalda da söyledim ama burada hatırlamazsınız. Çok böyle hafif geçtim. Sancho diyor ki Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidin geleyim size diyor. Ben de dedim ki lan arkadaşlar akıl var, mantık var. Bir futbolcu Fenerbahçe'ye bunu söylediyse ne Juventus'a yar olur ne Fenerbahçe'ye yar olur. Ne demek Şampiyonlar Ligi'ne gidin? Ya bizim ilk maçımız 5 Ağustos. Hadi 12 Ağustos rövanş olsun. İyimser davranıyorum, 19 Ağustos. Playoff birinci maçı, 26 Ağustos playoff ikinci maçı. 26 Ağustos. Haziran'dayız. Temmuz, Ağustos 2 ay. Bir futbolcu bunu söylüyorsa bu futbolcu vurgun peşindedir dedim. Ben sözümün arkasındayım. Ama bu şu demek de olabilir. Beni alın, Şampiyonlar Ligi'ne gidelim birlikte.
Yani istediğim parayı verin gibisine. Ben Jadon Sancho konusunda tekrar söylüyorum. Resmi imzayı atana kadar bana da inanmayın, Ahmet'e de inanmayın, Mehmet'e de inanmayın. Okey? Let's go. Bu arada imza demişken <laughs> 1 Temmuz'da forma lansman olduğu için 2 Temmuz'da imzalar teslim edecek. Aklımdayken onu da söyleyeyim. Jonathan David Arabistan Ligi'ni Türkiye Ligi'nin önünde görüyor demiş. Lan yere git. Eğer böyle bir zekaya sahipse zaten gelmesin. Wendel'i Ali Koç'a öneriyorlar. Sonra olay böyle kaldı diyor Yağız Sabuncuoğlu. Ben de Wendel konusunda bir duyumum var ama şu an söyleyemem arkadaşlar. Siyasi içerikli bir duyumum var, onu söyleyeyim. Bu arada Szymanski kesin olarak satılacak. Fenerbahçe kulüp arıyor ama henüz teklif yok. Bak ben harbi harbi konuşuyorum size. Öyle kıvırmadan, öyle lafımı saklamadan. Yok, teklif olsa göndereceğiz. Szymanski'yi kaça satacağız Mustafa Hocam? Arkadaşlar 12 ve üzeri teklife satacağız. Bak Kyle Walker, Lucas Vazquez hala Fenerbahçe'ye dönüş yapma diyor. Ben açık söyleyeyim. Kyle Walker, Lucas Vazquez Fenerbahçe'nin hani hedefleriyle doğru orantılı isimler mi? Ben de soru işareti. Siz daha iyi bilirsiniz. Fenerbahçe'den ben şu anda bir gelişme de yok o iki isimle dair. Ama benim kriterime uymuyor ya. Yani anlatabiliyor muyum? Fenerbahçe'den Pepe hamlesi. Yarın da Nilo'ya alacakmışız. İşin şakası bir taraf ama bu Pepe sezonun içinde bize önerildi. Fakat bu Pepe'ye istedikleri para çok aşırı bir para. Onu da söyleyeyim. Trabzonspor Uğurcan Çakır rezaleti mi desem, skandalı mı desem ya da Trabzonspor Uğurcan Çakır kararı mı desem, ortalık çok karışık. Şimdi Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi. Ya bir bakıyorsun Uğurcan Çakır Fenerbahçe'de, bir bakıyorsun Trabzonspor'da, bir bakıyorsun başka yerde. Hocam olayın aslı astarı nedir? Ya arkadaşlar bak aslı astarı şu. Herkes %51 ihtimalle Fenerbahçe'de, bir aksilik olmazsa Fenerbahçe'de, şöyle böyle Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'de. Hatta bak ben kişileri burada küçültmek için kötü niyetle söylemiyorum, yanlış anlamayın. Yani Fenerbahçe ile anlaşınca Trabzonspor İstanbul'a gelecek diyenler var. Fenerbahçe'yle anlaştı diyen var vesaire var. Ama Trabzonspor Başkanı'nın enteresan bir açıklaması var. Kesinlikle Uğurcan'ı Fenerbahçe'ye satmayacağım. Konu kapanmıştır. O öyle dedi, bu böyle dedi. Rafa kaldırın, bu olay bitmiştir diyor. Ve yalan konuşulmaya devam edilirse orantısız güç kullanmak durumunda kalabiliriz. İşte bu açıklama şu demek. Yani Ben şahsım adına söyleyeyim. Sıradan bir öğretmenim ben. Anlatabiliyor muyum? Çok kolay insanlar ekmeğimden oynayabilir. Çünkü insanlarda Allah korkusu yok. Bitti. Ciddi manada bitti. İnsanlarda Allah korkusu yok. Canımız sıkıldı. Biz bu herifin atıyorum yorumunu beğenmedik. Haydi hurra bu adamı ekmeğinden edelim derler mi? Derler. O yüzden ben hiçbir şey söylemiyorum. Ama ben Trabzonsporlu olsam zoruma giderdi. Ciddi ciddi zoruma giderdi. Ne zoruma giderdi biliyor musun? Aynı şartlarda Uğurcan Çakır'ı Galatasaray istese koşa koşa ellerimizle teslim ederdik. Tamam, Fenerbahçe'den nefret ediyoruz. Okey. Her şey tamam. O zaman Galatasaray'dan niye nefret etmiyoruz? Onların farkı ne? 3 senedir Galatasaray hakkıyla mı şampiyon oluyor? 3 senedir Galatasaray bunu mu yapıyor? Daha neler neler yaptı? Daha neler neler yaptı ya? Hatırlayın ya. Galatasaray'ı bir hatırlayın arkadaşlar. Bir düşünün ya. Bunlar 7 kişi bırakmadılar mı sahada? Fenerbahçe'den farkı ne? Birine iftira atıldı. İftiraya atıp bütün şeyde yapanlar, faydalanan arkadaşlar malum. Sonuç? Neyse. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ama ben bu konuyu fazla konuşmak istemiyorum. Ekmeğimden olmak istemiyorum. Hiçbir Trabzonsporlu'nun tehdidini şunu bunu duymak istemiyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Tamam, bu kadar söylüyorum. Fakat gelmediğine sevindim mi? Vallahi sevindim, billahi sevindim. Çok güzel ya. Eline koluna sağlık ya. Uğurcan gelsin ya. 20 milyon euro, 10 milyon euro falan verecekti. Çok güzel ya. Vallahi bak yırttık. Bize çok iyi bir şey yaptı ya. Gelmediği daha iyi. Ha, bir şey soracağım. Trabzonsporlu arkadaşlar herhalde buna da tepki koymazlar. Şu saatten sonra gidip de Galatasaray'a 5-10 milyon euroya satarsa futbolcunuzu başkanınız, tepki koyar mısınız yoksa iyi oldu Fener'e gitmedi, Fener'e gitmedikten sonra hiçbir sıkıntı yok mu dersiniz? İşte burayı da size bırakıyorum. Ama ben söylüyorum yani bu olay şey olmamış. Victor Osimhen olayı dün kanalda da konuştum. Dedim ki arkadaşlar Osimhen'i Türkiye'de helal parayla alacak bir takım yok. Ha kara para aklarsınız. Beyaz madde ticareti yaparsınız. Ne bileyim yurt dışından kaçak telefon falan getirir satarsınız. Bir şey diyemem. Ciddi söylüyorum. Onun dışında Osimhen'i Türkiye'de helal parayla alabilecek hiçbir takım yok. Hatta iki takım birleşse yine alamazlar Osimhen'i. 75 milyon euro para, 23 milyon euro yıllık ücret. Hadi 4 senelik sözleşme yapsan Allah'tan korkun. Ya kimse ya ha aptalsanız inanın masallara. Beyinsizseniz inanın masallara. Hocam Galatasaray alırsan Galatasaray'a çamur atıyorsun. Ya kafanız basmıyorsa, anlamıyorsanız demek istediğimi. Lan Galatasaray'ın yıllık karı, kar yani eline kalan kar geçen sene açıklandı 200 milyon TL. Euro'nun 50 olduğunu düşün. 45'te 50 olduğunu düşün. 4 milyon euro kar kalıyor ellerine.
75 öyle verecek, 23 de öyle verecek. 100, yani yaklaşık 100 milyon euro. Ben bir şey demiyorum. Vallahi hiçbir şey demiyorum. Ondan sonra diyeceksiniz ki insanlara hakaret. Ben hakaret falan etmiyorum. Arkadaş olacak şey var, olmayacak şey var. Siz diyorsunuz ki hocam erkekler de doğurur. Bilim adamlarının alayı salak diyorsunuz. Hiçbirinin haberi yok diyorsunuz. Ben de diyorum ki sizde bir sıkıntı var. Bir de Fenerbahçe Napoli'ye en yüksek teklif yapan tarafmış bak. Benim kendi takımımı öven paylaşıma ben kızıyorum ya. Fenerbahçe Napoli'ye en yüksek teklifi yapan tarafmış. Ya kimi kandırıyorsunuz Fenerbahçe taraftarı? Gerizekalı mı ya? Şuna kim inanır ya? En yüksek teklif yapan. Ya ne, biz neyiz ki en yüksek teklifi vereceğiz ya? Lan benim başkanım 1 lira için adam öldürüyor lan. Lan 50 kuruşun hesabını yapıyor benim başkanım lan. Mevcut başkanım Fenerbahçe Başkanı Ali Koç 50 kuruş için hesap yapıyor. Kerem Aktürkoğlu imza parası istedi diye Galatasaray'a hediye etti. Abdülkerim Bardakçı'ya sen o kadar eder misin deyip Galatasaray'a hediye etti. Siz bana ne anlatıyorsunuz? Adam Icardi'ye yıllık 10 milyon euro istiyor diye Galatasaray'a hediye etti. Osimhen geldi dedi ki kime keseceğiz de oynatacağız dedi. Hediye etti. Ya bu şartlarda mı Ali Koç alacak? Ya neyse, beyninizi nereye bağışladıysanız geri alın. Lazım olabilir. Hayatınızın ilerleyen döneminde. Hani hayatta kalmak için lazım olabilir. 3 taksit sunmuş Fenerbahçe. 70 milyon euroluk teklif yapmış. Galatasaray transferden geri çekilmiş. Ben şunu söyleyeyim. Galatasaray mecbur çekilecek transferden. Ben size ne dedim? Günlerdir ne diyorum? Taraftarını oyalayacak Galatasaray. Kandıracak. Aldık, alacağız, almak üzereyiz. Bekleyin. Ya sabır, biraz daha sabır. Sabrın sonu selamettir. Bizim kelamettir falan filan diyecekler dedim, demedim mi? Dediğim olaya geldik. Benim hiçbir şey anlatmama gerek yok. Her şey kendi kendine anlatıyor zaten. Anladınız mı? Fenerbahçe Bayern Münih forması giyen Kingsley Coman için masada. Niye? Hocam transfer etmek için. Niye? Yani niye masadayız? Hocam sandalyede yer yokmuş ondan. Hayır, niye masadayız? Ya nasıl yani Mustafa hocam? Ne demek istiyorsun? Niye masadayız? Leroy Sané'nin intikamını almak için masadaymışız. Yani ihtiyacımız olduğu için değil. Şartlarımızı taşıdığı için değil. Gelirse Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıyacak profilde futbolcu olduğu için değil. Leroy Sané'nin intikamı için. Bu arada Paul Pogba resmen Monaco'daymış. Galatasaraylı arkadaşlara buradan selam olsun. Monaco almış Pogba'yı. Yıllık 3 milyon euro maaş, 2 yıllık sözleşme. Dediğim gibi arkadaşlar yapmayın, etmeyin. Transferin de bir şerefi var. Bak Joao Felix Fenerbahçe'ye önerilmiş. Kaç kişiyle? Ben size şartlarını söyleyeyim arkadaşlar. 30 milyon euroya gelin bonservisinden alın diye önerilmiş. Alın. Kingsley Coman 30 milyon euro bonservis verin alın diye önerilmiş.
Sane yarışında silik yarıştıracağız diye bu kadar uğraşırsanız çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Bak geçen senelerde Zaha. Aha aldık Zaha'yı, şöyle yaptık böyle yaptık. Ne yaptı? Galatasaray Zaha'nın neyini aldı? Yani hiçbir şeyini alamadı. Ahını aldı. Hakim Ziyech Fener'in elinden aldık. Gönderene kadar göbekleri çatladı. Cebine para koyup gönderdiler. Neydi, bir tane eleman vardı. Hatırlamıyorum. Adını hatırlamıyorum ama sözleşmesindeki kalan bütün parasını aldı da sözleşmesini feshettirdi. Galatasaray'da hatırlıyor musunuz? 20 milyon euroya yakın bir para aldı da gitti. Ndombele'yi getirdiler, adam işte pizza siparişlerinden top oynayamadı. Fener'in Galatasaray'a, Galatasaray'ın Fener'e, Fener'in Beşiktaş'a, Beşiktaş'ın Fener'e, işte bunların Galatasaray'a, sonra hepsi Galatasaray'a, Monaco, işte hepsinin hani birbirine yaptıkları transfer çalımlarından ben hayır görmedim. Siz gördünüz mü? Transfer çalımı yapılıp da hayır görülen futbolcu gördünüz mü? Ben merak ediyorum. Hocam Osimhen aldı ya Fener'in elinden. Ya bu transfer çalımı değil ki. Bu Fenerbahçe yönetiminin Galatasaraylılığı. Fenerbahçe'de Szymanski'yi aldı Galatasaray. Gitti tesisleri falan gezdirdi. Bunlar almıyoruz deyince bizimkiler aldı. Fred mesela Fenerbahçe aldı, Galatasaray almaya çalıştı. Alamadı, Fener aldı. Bu transfer çalımı değil, salçalık. Kazanan hep futbolcular oluyor. Biz Bertuğ Yıldırım'la ilgileniyoruz. Güzel bir şartta kabul etseler alma niyetimiz var. Çünkü Cenk Tosun'un gitme planı var. Bunu da belirteyim. Yani ciddi ciddi bunu belirteyim. Onun dışında Devin Özek Kolombiya'ya uçtu. Ben bu haberi değiştireyim mi? Devin Özek John ya da şöyle yapayım. Devin Özek Jhon Duran'ı İstanbul'a getiriyor. İşte detaylar diyeyim. Arkadaşlar ben size yalan söylemem. 3 tane 5 tane beğeni için kapmış. Bak başlığa kap yaptı hala kap yok diyen bazı arkadaşlar var. Onların zeka seviyesini çok ciddiye almayın. Onlar pizzayı hani ortadan ikiye böldüğünde aa iki dilim, ama ortadan ikiye bölüp bir daha böldüğün zaman aa pizza çoğaldı diyen arkadaşlar. Onlar pizzanın daha fazla dilimlendiğinde çoğaldığını düşünen zeka şeyleri, pıtırcıklar. O arkadaşlara kanmayın. Videoları izleyin. Bunlar sadece başlığa bakıyorlar. Aa bu gelmiş kap yapmış. Ha öyle bir açıklama yok. Yalan demek ki. Videonun içeriği. Bakın Jose Mourinho, John Duran, Skriniar, Uğurcan'ın bitirilmesini istedi. Derhal bitirilmesini istedi. Ne oldu? Uğurcan iptal oldu. Şimdi bunu diyenler ne diyecekler? Ya bunu ben desem şunu söylerim. Arkadaşlar siz de gördünüz. Medyadaki herkes konuştu. Kaldı ki ben size ne dedim? Uğurcan gelmeyecek dedim. Demediysem buyurun demedin deyin. Ama başlıklarında Uğurcan kapı yazıyorsun. İçerikte ne diyorum? Bilmiyorum ki, içeriye bakmadım. Çok akıllı değilim ben. Ben sadece kapaklara bakıyorum, başlığa bakıyorum. Sonra buraya yorum yazıyorum. Engellenince de sahte hesabımdan yazıyorum. Sonra o da engellenince diyorum ki bak bu kanalda fikirlere saygı yok diyorum.
Sen bu zekayla yaşa bakalım. Kaç yaşına kadar yaşayacaksın? Ha dikkat et. Şekerle falan kandırıp da başına iş alma. Yani birileri şekerle kandırmaz seni. John Duran. Ben söyleyeyim size, Fenerbahçe kiralık olarak kadrosuna kattı. Hocam buradan dönerse bak sıkıntı olur. Vallahi buradan dönerse niye benim için sıkıntı olsun? Fenerbahçe yönetimine ben alkışlıyorum. Mükemmel bir transfer başarısı. Bütün şartları kabul edildi, her şeyi kabul edildi, futbolcuya okey denildi. Mesela İsmail Yüksek gidecek deniliyor, İrfan Kahveci gidecek deniliyor. İkisi de gitmeyecek arkadaşım. Hiçbir yerde işleri yok. İkisi de kalacaklar takımda. Bir yere gitmiyorlar. Jose Mourinho. Jose Mourinho'ya bir şey söyleyeyim. Azıcık şerefin varsa, azıcık şerefin, duruşun, onurun, haysiyetin, karakterin varsa Galatasaraylıların geçen sene sana yaptıklarını yedirtirsin onlara. Ama sahadaki sonuçlarla yedirtirsin. Hani çıkıp da ben sert kullanırım, bilmem şunu yaparım, bunu yaparım lan değil. Sahadaki duruşunla yapacaksın. Sen sahada başarı alacaksın, Galatasaray'ı susturacaksın. Sahada başarı almazsan bu iş olmaz. Olmaz. Anlatabiliyor muyum? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Bakın Fenerbahçe'de transferler çok gizli yürütülüyor farkındaysanız. Mesela Guessand ismi anlıyor, öbür anlıyor, şu anlıyor, bunu 200 tane 300 tane futbolcu var. Sancho. Şimdi herkes Sancho'ya yok mok diyor. Bir bakmışsınız Sancho'yu almışız. Hiç belli olmaz. Vesaire vesaire. Ben yine işin burasında değilim. Ben şu işin şurasındayım. Bu işlerde bir şeyleri artık anlayın istiyorum. Transfer işlerinde bir şeyleri anlayın. Anladınız mı? Ha, ben size sosyal medyadaki bir kişinin yorumunu okuyacağım. Taylan Ozan Sedef'in yorumu. Uğurcan Çakır 5 gün önce İstanbul'da kendisiyle görüşen tanınmış eski yöneticiye Fenerbahçe ile anlaştım dedi 5 gün önce. Başkana bu mesaj gitti. O da transfere soğuk değildi aslında. 2.8 milyon eurodan 4 yıllık anlaşmaya vardı. Fenerbahçe nakit 15 milyon euro ve Berke'nin haklarının belli bir kısmı ile bonuslar verdi, %40'ını. 2 gün önce bu iş olmuştu. Fakat 28 Haziran sabahı Trabzon'un önde gelen bazı isimleri Ertuğrul Doğan ve Uğurcan'la bir toplantı yaptı. O kişiler bu transfere onay çıkmayacağını, izin verilmeyeceğini söylüyorlar. Ertuğrul Doğan ve Uğurcan'a söz hakkı kalmıyor. Bu arada Uğurcan'ın neden telefon numarası değiştirdiğini araştıran sebebini öğrenir diyor. Benim duyumum değil, bahsettiğim kişinin duyumu. Anladınız mı? Şimdi John Duran'a gelelim. Unutmadan söyleyeyim.
Fenerbahçe'nin yeni transferi. Kim ne derse desin. Bak kim ne derse desin. İsteyen herkesle kapışırım. İsteyen herkesle tartışırım. Hiç sıkıntı değil. Fenerbahçe kadrosuna kattı arkadaşlar. Kattı. Bu kadar basit. Ve buradan dönmesin. Dönmesin ki Fenerbahçe yönetiminin başarısı diyeyim ben. Bakın beni yanlış anlamayın. 7 senelik başarısızlığın ardından başarı gelmek zorunda. Ve başarı gelsin diye ağlayıp zırlamayacaksın. Ankara'ya giderim, gerekirse kapısında yatarım. Öyle bir dünya yok. Ne dedi Acun Ilıcalı gitmeden? Aslında Acun Ilıcalı gitmeden şifreyi verdi. Dedi ki Fenerbahçe yönetimine söylüyorum, ağlayıp zırlamayı bıraksın. Gelsin adam akıllı işini yapsın dedi. Yani gitsin adam akıllı transferler yapsın. Transferle bu işi çözmeye çalışsın dedi. Aslında Yağız Sabuncuoğlu, ne bileyim Sercan Hamzaoğlu, öbürü Beriki şu bu. Aslında çok güzel cümleler kuruyorlar. Ne diyorlar arkadaşlar? Diyorlar ki mesela Sercan Hamzaoğlu'nun çok güzel bir betimlemesi var. 5 madde halinde. Hani bak ben Sercan Hamzaoğlu'nu övdüğüm zaman diyorsunuz ki hocam bırak o ya, yönetim yalakası. Allah aşkına yönetim yalakası şu cümleleri kurar mı? 5 madde. 1. Bu transfer büyük başarı değil. Oyuncu kiralık maliyeti 18-20 milyon eurolarda. Bu profesyonel bir iştir ama abartılacak bir şey değil. 2. Ciddi paraların döndüğü yerde bu tarz hamleler zaten yapılmalı. Şampiyonluk hedefliyorsan bu seviyede 4-5 oyuncuya bu bedelleri ödemek zorundasın. Gerçi başarı sadece bugünü değil, 3. madde, kulübün geleceğini de planlayabilmektir. Bunu sağladığında zaten alkışı fazlasıyla alırsın. 4. Bugün kimseyi abartmaya gerek yok. Ne başkan, ne yönetici, ne teknik heyet. 5. Bu camianın Fenerbahçe taraftarına bir değil birden fazla şampiyonluk borcu var. Ben de katılıyorum. Ekleme yapmıyorum. Trabzonspor Uğurcan'la yeni sözleşme yapacakmış. Yapsın. Umurumda değil ki. İstediğini yapsın. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda şu ana dek en çok kazanç elde eden kulüpler. Bakın daha turnuvanın yarısındayız. Real Madrid 43 milyon euro. Manchester City 42 milyon euro. Bayern Münih 37 milyon euro. Fethullahçı terör örgütünün eteğine tutunup da Fenerbahçe düşmanlığından Fenerbahçe'ye kötülük yaptıranları Allah bildiği gibi yapsın. Aslında Fenerbahçe'ye değil de kendi takımlarına yaptılar bu kötülükleri. Ne zaman kafaları dank edecek bilmiyorum ama bu kötülükleri en çok kendi takımlarına yaptılar. Yani Carlos'lar, ne bileyim Harry Kewell'lar, Milan Baroş'lar, Quaresma'lar falan varken şimdi 3 kuruşluk 5 kuruşluk adamların peşine düşüldü.
Anlatabiliyor muyum? En Nesyri'yi Fenerbahçe taraftarı beğenmiyor. Niye 30 gol 7 asist yaptı? Beğenmiyor. <laughs> Niye beğenmiyor? Lan bu takım Anelka gördü, Hooijdonk gördü. Kejman gördü. Anladınız mı niye beğenmediğini? Ama <laughs> öbürleri beğeniyor. Şimdi Galatasaraylılar yana yana yakına yakına diyorlar ki lan biz arkadaş Muslera gibisini nereden bulacağız? Niye? Bulursunuz, parayı basıp alırsınız. Yok ki. O şans bir kere denk gelir diyor. Ayda yılda 40 yılda bir denk gelir. Milinkovic, Savic, Boniface bu isimler konuşuluyor. Wendel, ya biz yanlış anlamayın, Asensio'nun Real Madrid'deki haline talip olurduk. Şu bitik haline değil. Savic'in oraya gitmeden önceki haline talip olurduk. Şu haline değil. Anladınız mı? Ne operasyonlar düzenlendi. Neler neler. <clears throat> Bu arada Milan'da kiralık sözleşmesi sona eren Kyle Walker'la Joao Felix takımlarına geri dönmüş. Artık bol bol duyarız. Uzun lafın kısası dostlar. Hem genel bir toplu birlik bir şeyler yaptım. Hem size bazı duyumları anlattım. John Duran İstanbul'a geliyor imza için ama benim tahminim, tahmin ediyorum. Bize duyum estağfurullah ne haddimize. Herhalde 1 Temmuz'daki forma lansmanında yeni transferlerden birkaçı yer alır. Ama hocam sen KAP 8 Temmuz'da demiştin. <clears throat> Ben 8 Temmuz'da diyeyim de kusura bakmayın öksürük tuttum. Ben 8 Temmuz'da diyeyim de olur ya, belli mi olur? Belki birileri utanır, bir şey olur, o olur, bu olur. Yani hatta belli mi olur? Belli mi olur? Belki de 1.3 büyüktür 1.9'dan. Benden söylemesi. Hatta belli mi olur? Belki de John Duran'dan da büyük hedefimiz vardır. Ben size ne demiştim? Hatırlatayım. Ha biz Walker'la anlaşsak bile ya da o ayarda birine anlaşsak bile ilk birkaç ismi bomba isim yapmak zorundayız. Bomba açıklamalarla sahneye atılmak zorundayız demiştim. Bakalım sahneye hangi isimlerle atılacağız? Uzun lafın kısası şöyle bir toparlayayım dersem arkadaşlar. Uğurcan Çakır olayında ben sevindim. Gelmediğine sevindim. İnşallah Berke olur, Altay Bayındır olur. Ne bileyim bu isimler, buna benzer isimler olur. Osayi için daha önce söylediğimi söyledim. Osimhen'i bayağı konuştum. Jadon Sancho için imzayı görene kadar bana da başkasına da inanmayın. Yine Jonathan David için de aynısını söylüyorum. İmzayı görene kadar hiçbir şeye inanmayın. Bu isimler enteresan. Wendel ile ilgili bazı şeyler duyacaksınız. Onu da diğer bir kanalda söyleyeyim. Boniface, onu da diğer kanalda konuşayım. Bertuğ Skriniar'ı anlattım. Jose Mourinho'nun hedefini. İsmail Yüksek'in bir yere gitmediğinden bahsettim. İrfan Can'ın da aynı şekilde. <laughs> Koeman olayı palavra, Felix palavra, Pepe ben zannetmiyorum. Cenk Tosun gidici. Djiku, Zajc gidici ama şu ana kadar gidemedi. Djiku, Livakovic, Talisca, Szymanski, Becao bunlar hepsi gidici. Ama kim nereyle anlaşırsa, bir de bunlar anlaşmayınca transfer de yapamıyorsun.
Bu kısımdan aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum videoları sonuna kadar izleyin. Hype atabiliyorsanız hype atın, yoksa beğeni atın. Ben size söyleyeyim arkadaşlar, bu kanalda dediğim gibi para biriktirmeye çalışıyorum. Hani size zahmet olmazsa reklam tıklayıp hatta bu videoyu da paylaşırsanız eşiniz dostunuz tıklarsa daha güzel olur. Ben sevgilerimi iletiyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki bu kanaldasınız. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere dostlar.